Merhaba değerli izleyenler. Bugün BİESAA Group olarak Kuşadası'ndan gerçekleştiriyoruz programımızı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde İstanbul'da birinci lansmanını gerçekleştirmiştik. Tiny House Yaşam Köylerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünse lansmanımızın ikinci ayağı olan Kuşadası'ndayız. Günümüzde insanlar biliyorsunuz kentin gürültüsünden sıkıldıkları için ya da geçmişini özleyerek toprakla buluşmak isteyen insanların tercih ettiği hobi bahçeleri evleri vardı. Şimdi daha minimalist ve daha özgür bir yaşam tercih etmek isteyen vatandaşlarımıza BİESAA Group Tiny House Yaşam Köyleri olarak hizmet veriyor. Yanımızda da BİESAA Group Yönetim Kurulu Başkanı e, Sayın Sercan Yazgan bizlerle birlikte. E, evet, şimdi hemen kendisine ilk sorumuzu yöneltiyoruz. Merhaba Sercan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar. Sağ olun, hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkürler, çok zarifsiniz siz.
Teşekkür ederim.
Efendim, bu Tiny House Yaşam Köyleri hakkında sizi ilk kez tanıyacak olan izleyicilerimize hem firmayı hem de kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle e, firmamızdan bahsetmek isterim. Firmamız on beş yıldır e, hobi bahçeleri, tarlalar, arsalar, araziler üzerine e, hizmet vermekte. Verdiğimiz bu hizmette son zamanlarda hobi bahçesi olarak adlandırılmakta. Çünkü insanlar e, gerçekten şehirden, betondan, stresten sıkılmış durumdalar. Toprakla, aileleriyle e, kaçacak yer arıyorlar. Bu yüzden hobi bahçesi olarak adlandırılıyor ve verdiğimiz hizmet hobi bahçesi satışı. E, firmamızda hobi bahçesi, tiny house yaşam köyleri gibi hizmetler vermekte.
Sayın Yazgan, Tiny House Yaşam Köylerini konuşmaya devam ediyorduk. Geçtiğimiz aylarda da yaşadığımız bir afet olayı vardı. Özellikle depremzedelerden çok fazla rağbet görmeye başladı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, bu konuyla alakalı değinmek istediğim, e, en önemli değinmek istediğim nokta, insanlar hobi bahçelerinin çok yüksek maliyetli olduğunu düşünüyor, abes rakamlar olduğunu düşünüyor. Çok e, uygun maliyetli, herkesin erişebileceği rakamlarda. E, böyle deprem gibi afetlere karşı gerçekten herkesin bu konuda duyarlı olmasını isterim.
E, Yalova'da da yerlerimiz var. Yalova'da biliyorsunuz e, geçtiğimiz yıllarda bir deprem yaşamıştı, şiddetli bir deprem. Güvenilir yaşam alanları da diyebilir miyiz? E, daha e, öncesinde biliyorsunuz vatandaşlar şehrin gürültüsünden e, kaçmak için, doğayla baş başa kalmak için, toprakla bütünleşmek için tercih ediyordu hobi bahçelerini. E, Tiny House Yaşam Köylerini neden tercih etsinler?
Yalova Deprem bölgesi zaten bildiğiniz üzere. İnsanlar güvenli, e, güvenli hafta sonu tatil yapabileceği, olası bir durumda gidebileceği alanlar yaratmak isterler. Tiny house'larını koyabilirler, tarlalarında vakit geçirebilirler. Hiçbir şey yapmasalar bile bir çit yaptırıp ailesiyle hafta sonu kafa dinleyebilirler.
Her bütçeye de uygun olduğunu söylemiştiniz.
Evet, kesinlikle. Yani e, söylediğimiz gibi abes rakamlar değil, her bütçeye uygun, e, aşırı maliyetli şeyler değil bunlar.
Devri mülk olarak da yanlış bir algı var halk arasında. Kişinin kendisine mi ait oluyor? Çok kısa da buna değinelim. Bu hobi bahçelerini nasıl edinecekler?
E, devre mülk değil, bizim sattığımız hobi bahçeleri direkt şahsa ait oluyor. Kooperatif sistemi üzerinden satıldığı için şahıs satın aldığında hobi bahçesini kendi adına satın almış oluyor. İmar girene kadar kooperatif sistemi üzerinden ilerliyoruz. İmar girdikten sonra da e, müstakil bağımsız tapusunu alabiliyor.
Her bütçeye hitap ettiğinizi söylemiştiniz.
Evet.
Size başvurdu. Nasıl bir süreç onu bekliyor? Nasıl sahip olacak hobi bahçesine?
Bize başvurduğunda öncelikle müşteri temsilcilerimiz ile görüşmek sağlıyorlar. Yer hakkında bilgi e, sahibi olduktan sonra e, saha elemanlarına yönlendiriyoruz. Geliyorlar, araziye bakıyorlar. Baktıktan sonra karar veriyorlar. E, bu işlemler e, aynı gün içerisinde de bitebiliyor. Birkaç saat içerisinde de bitebiliyor. Yani uzun, uğraştıracak, uğraş gerektiren bir işlem değil.
Ne kadar sürüyor?
E, iki saat içerisinde de bütün işlemleri bitmiş olabiliyor yerlerin.
E, şu anda Kuşadası'ndayız. E, geçtiğimiz e, günlerde İstanbul'da birinci ayağını gerçekleştirdik lansmanımızın. Kuşadası'nda nasıl ilerliyor? Ne durumdayız?
Kuşadası'nda daha yeni bir projemize başladık. Kuşadası biliyorsunuz ki bir tatil beldesi. Dışarıdan gelen insanlar da buradan mülk sahibi olmak istiyor.
Kuşadası'na talep çok fazla demiştiniz. Karşılayabiliyor muyuz talepleri?
Tabii ki arz talep doğrultusunda ilerliyoruz. Ee, öncelikle Bursa olmak üzere daha yeni bir projeye başladık, Gölbaşı projesi. Ee, arz talep karşılığında yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu e, yoğunluğu giderebilmek açısından da bayağı büyük bir şirketiz.
Lokasyonlarımızdan bahsedelim. Nerelerde varız? İstanbul dedik, Yalova dedik. Bugün Kuşadası'ndayız. Biraz bilgi verelim.
İstanbul, e, Kuşadası, Yalova, Bursa, İzmir e, kollarımız şu an aktif olarak hizmet vermekte. İsteyen herkes BİESAA Group e, üzerinden her e, iletişime geçebilir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Yazgan görüşlerinizi aktardığınız için.
Rica ederim.
Tiny House Yaşam Köylerini tanıtmaya sizlere devam ediyoruz. Bugün de Tiny House Yaşam Köylerini tercih eden ünlülerimizden, ünlü konuklarımızdan çok değerli oyuncu Burak Bozdağ bizlerle birlikte. Hemen kendisinden görüşlerini alarak ilk sorumuzu yöneltelim ama hoş geldin demek istiyorum. Efendim nasılsınız?
Merhabalar. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler.
E, Tiny House yaşam köylerini konuşacağız. Hobi bahçelerine giderek rağbet artıyor. Kendilerine daha özgür bir yaşam alanı e, tercih etmek istiyor insanlar. Siz de bunu daha önce deneyimlediniz. Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Valla ben ilk Biesaa Group'la tanıdım e, hobi bahçelerini. E, gerçekten çok da e, benim için anlamlı oldu. Yani bir tiny house sahibi olmak sadece hobilerinizi e, veya işte toprağı sevmenizle beraber e, ekmek, biçmek, bunun keyfini yaşamakla beraber aynı zamanda da sizin de ifade ettiğiniz gibi son zamanlarda yaşanan doğal afetler, e, tüm dünyayı saran bir pandemi süreci vesaire gibi e, olası birçok şey bizi bekliyor. İleride neler olacağını bilmiyoruz ama şimdiden hem de önlem almış olduk. Yani bir taşla birkaç kuş vurmuş misali. Şimdi hem e, hafta sonları gerçekten şehrin gürültüsünden, betonarmelerin arasından, egzoz dumanlarından kaçıp sığınacağım, dostlarımla, ailemle zaman, keyifli zaman, kaliteli zaman geçireceğim bir e, mekanım olmuş oldu. Ama bütün bunlarla beraber arka planda kendimi çok güvende hissediyorum. Yarın ne olur ne biter bilemeyiz tabii ama herhangi bir afette, herhangi bir salgında vesaire dönemlerde biliyorum ki benim sığınacağım bir yer var. Yani bunu bu deprem mağduru vatandaşlarımızda çok gördük, pandemi sürecinde çok yaşadık. O yüzden e, ben çok keyif alarak satın aldım, hobi bahçesi sahibi oldum. E, ve dediğim gibi bunu da ilk Biesaa Group'la tanıdım. E, ilk lansmanda da anlatmıştım bunları. E, burada da rahatlıkla ifade ediyorum. E, bütçesi uygun olan, gerçekten alım gücü olan ki e, inanın fiyatlara <laughs> baktığınızda öyle çok e, önyargılı davranmasınlar. Öyle çok yüksek miktarlarda da değil bu e, hobi bahçesi sahibi olmak. E, bence e, imkan olan herkes kaçırmasın diyorum.
Size ne hissettirdi? Sizi ağırladık biliyorsunuz yaşam köylerimizde Tiny House olarak. İlk ne hissettiniz?
Valla ben ilk Bursa Kestel bölgesinde e, bir projenize dahil oldum. Orada ilk benim dikkatimi çeken tiny house sahibi olan, yani özür dilerim daha doğrusu hobi bahçesi sahibi olan insanların bir arada bir mahalle kültürü e, kurmuşlar. O geçmiş çocukluğumuza döndüm. Herkes böyle e, kapı komşusu olmuş. İnsanlar ekiyor. Birinin domatesi çok taze, birinin biberi çok taze, birisinin tavuk kümesi var içeride, taze yumurtalar falan. Böyle insanlar o eski muhabbetleri e, tekrar bir araya getirmişler. Bir o dikkatimi çekti. Bir de gerçekten e, şehirden çok uzaklaşmadan, yani çok on kilometre, on beş kilometre mesafelerde çok kaliteli bir yaşamın olduğunu gördüm. Yani sesten, gürültüden uzak, kuş sesleri, doğayla iç içesiniz, toprakla bütünleşiyorsunuz. Anneniz içeride güzel börek, pastalar yaparken babanız bahçede uğraşıyor. Siz kendinize bazı hobilerinizi orada işte ifa ediyorsunuz falan. Yani böyle çok huzurlu oldu. Sabah erken gittik, akşam nasıl oldu anlamadım. Ee, Bunlar benim çok dikkatimi çekti ve bir kere daha yanılmadığımı e, hissediyorum.
Değerli görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Bozdağ. Teşekkürler tekrar.
Ben de tüm BİESAA Türkiye ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onlarla tanıştığım için de çok mutluyum. Başta İbrahim Bey, sonra Yönetim Kurulu Başkanı Sercan Bey ve değerli e, kız kardeşleri e, ve çok kıymetli şirket yöneticisi Murat Bey ve değerli çalışanları, herkesi gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten bence sadece bizim hobilerimizi gerçekleştireceğimiz alanlar yaratmıyorlar. Aynı zamanda bizler için güvenilir, ilerisi için daha doğrusu güvenilir mekanlar tahsis ediyorlar. Bence bir de yani K O A hastası bir baba sahibi olduğum için söylüyorum. Ee, gerçekten sağlık turizmine de hizmet ettiklerini düşünüyorum. Kucak dolusu sevgiler sunuyorum.
Bizler de efendim bilmukabil diyoruz. Evet sevgili izleyenler, değerli oyuncumuz Burak Bozdağ da Tiny House yaşam tecrübesini bizlere aktardı. Bizler yine değerli ünlü konuklarımızı ağırlamaya burada devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın diyoruz. Değerli izleyenler, BİESAA Group olarak Tiny House yaşam köylerimizi tanıtmaya ünlü konuklarımızla devam ediyoruz. Yanımızda da çok değerli bir oyuncu. Ben de kendisine çok hayranım. Çılgın Bediş desem bakalım hatırlayacak mısınız? Dedesi rolündeydi. Sayın Selahattin Taşdöğen konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Yani bilmiyorum hatırlayabilecekler mi? Tabii aradan bir otuz yıl geçti. O zaman dedeydim. Ya şimdi de dedeyim. Değişen bir şey olmamış ki. Ha, otuz yıl geçti ama aynıyız biz, değişmiyoruz.
Yaşlanmıyorsunuz.
Ee, yaş alıyorum, evet. Bugün de benim doğum günüm.
Öyle mi Selahattin Bey?
Evet. Evet.
Nice senelere dileyelim sizlere, sevdiklerinizle beraber.
Teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın. Sağ olun. Evet, beni sevenler çok. O yüzden çok büyük pasta yaptırdık. Ee, pastanın çevresini tam üç günde dolaşabiliyoruz ancak. İşte dilim dilim, işte onu bütün Türkiye'ye dağıtacağız artık.
Ee, Selahattin Bey, bu yaşlanmamanızın gerekçesi olarak da bizim hobi bahçeleri evimizi gösterebilir miyiz? Sizleri de orada konuk etmiştik hatırlarsanız evet, geçtiğimiz aylarda.
Tam da üstüne bastınız. İşte yaşlanmamanın nedenlerinden bir tanesi doğayla iç içe olabilmek. Ee, biraz kötü alışkanlıklardan uzak durabilmek. Doğada e, her insan sanıyorum mutlu olur. Ben çok mutlu oluyorum çünkü. İlla orada bir şeyler ekip biçmek, işte patlıcandı, domatesli, salatalıktı falan değil. Orada sizin yapmak istediğiniz başka hobileriniz de vardır. Küçük bir atölye de oluşturabilirsiniz orada. Ne bileyim, ahşap oymacılığı yapabilirsiniz. Resim yapabilirsiniz, heykel yapabilirsiniz. Ee, üzülmeyin. Ee, yani bir şey ekip biçmediniz diye üzülmeyin. Çünkü yandaki bahçede mutlaka ekip bir şeyler bırakmışlardır. Domates domates gece karanlığında gidip oradan domates de alabilirsiniz. Kimse kızmaz size. Orada öylesine güzel de bir komşuculuk var.
Yani
Size ne hissettirdi?
e, dedim ya başta, her şeyden önce o yeşilin içerisinde olabilmek, o zeytin ağaçlarının altında olmak, o havayı solumak insanı çok daha dinç kılıyor. Bir kere öğlenlere kadar yatmıyorsunuz, sabah erkenden kalkıyorsunuz, toprakla e, haşır neşir oluyorsunuz. Eliniz ayağınız toprağa diye. Yani o kentin o egzoz gazları arasında e, yaşamakla bu işte hobi bahçeleri içerisinde yaşamak arasında fersah fersah fark var. Benim tavsiyem, evet, yani belki çok bağlısınızdır, e, büyük kentlerde yaşamaya mecbursunuzdur ama en azından hafta sonları birazcık kendinize, ailenize, çocuklarınıza vakit ayırıp bu tür yerlerde e, vakit geçirmenizi öneriyorum. Hem de e, şiddetle öneriyorum diyebilirim. Kendinizi bulacaksınız orada.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Son olarak bizi neden tercih etsinler? İzleyenlere neler söylemek istersiniz hobi bahçelerimizle, yaşam köylerimizle ilgili?
E, sizi e, daha doğrusu e, BİESAA grubu tercih etmelerinin tek nedeni şu olmalı bence. Kendilerini düşünmeliler. Tercih meselesi değil de öncelik tercih kendilerine yana olmalı. E, onun için burayı tercih etmeliler. Çünkü hayatın gerçek anlamda orada yaşam bulduğunu görecekler. Daha önce neden böyle bir şeye başlamadım, başvurmadım, niye böyle bir yerin sahibi olmadım diye de pişman olacakları tek konu budur. Ben e, onun için bir an önce vakit geçirmeden böyle bir yerin sahibi olun. Çok güzel de komşuluklar edineceksiniz, arkadaşlıklar, dostluklar edineceksiniz. Yani çocuklarınıza da bırakabileceğiniz en büyük miras sanıyorum ki bu olacaktır.
Ünlü komşular da diyebilir miyiz parantez içinde?
E, tabii ki yani isimlerini burada zikretmek istemiyorum ama onlara sürpriz olsun. Çok ünlü konuklarla orada sizin komşularınız olacak.
Sosyalleşebilecekler değil mi?
Belki de çok da sosyaldirler. Biraz o sosyalleşmeyi orada bırakıp telefonla filan hani haşır neşir olmaktansa toprakla haşır neşir olmayı ben tercih ediyorum.
Doğayla.
Onlara da e, tavsiye ediyorum. Gelsinler. Biraz teknolojiden uzak kalsınlar. Hani hiçbirinize ben Robin Hood filan şey Robin Hood değil. Neydi? Ee, hay Allah. Yani şeyde ıssız adada tek başına kalan birisi vardı ya, şimdi ismi, ben özürlüyümdür bu konuda.
Oyuncu.
Ay ay oyuncu değil.
Issız adada.
Issız adada kim kalıyordu? Robinson. Evet. Şimdi evet sağ ol.
Sufle geldi.
Robinson'un arkadaşıdır kendisi Cuma. Değil mi? Cuma senin ismin. Evet. Onun arkadaşı bu. İşte o adadan kurtuldular ama pişmanlar kurtuldukları için. Şimdi diyorlar biz böyle bir İstanbul gibi bir e, bizi boğan bir kentle işte baş edemiyoruz. Keşke o adada kalsaydık. Çünkü o adada onlardan başka kimse yoktu. E, çok temiz bir hava vardı ve hala yaşıyorlar. Ve gıptayla onlara bakın. Cuma, sağlığın nasıl? Maşallah. Evet, süpersin. Ben de artık bundan sonra ben de cumartesi olarak yanınıza geliyorum kabul ederseniz. Olur mu? Tamam kardeşim. Robinson, Cuma ve cumartesi olarak biz bir üçlü aile o adada yaşamımızı sürdüreceğiz.
E, Sayın Taşdöğen de
Cumartesi.
Pardon, cuma.
Cumartesi olarak düzeltiyoruz. Evet. <laughs> Hemen tekzip yayınlayalım.
Evet, yayınlayalım.
Değerli görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak BİESAA Group, e, Tiny House Yaşam Köyleri hakkında neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Son olarak diyorum ki şehirlerin, evet, şehirlerin bu kirli yaşantısından uzaklaşıp BİESAA Grup'tan mutlaka böyle bir küçük yer edinin. E, tiny house'larınızı oraya kurun. Ömür boyu da orada yaşayın. Bir daha asla o şehre dönmeyeceksiniz.
Değerli izleyenler, ünlü konuklarımızın da görüşlerini sizlere aktardık. BİESAA Group, Tiny House Yaşam Köyleri hakkında devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Ben tarlayı çapalayıp hemen geliyorum. Görüşmek üzere.
Evet, bugün Kuşadası'ndaki lansmanımızı gerçekleştirdik. Güzel bir günün de sonuna geldik BİESAA Group olarak. Şimdi misafirlerimiz ayrılıyor. Onlara da hazırladığımız küçük sürpriz hediyelerimiz var. Onları takdim edeceğiz. Evet Selahattin Bey, çok teşekkür ediyoruz bu gece sizi aramızda gördük.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Gerçekten güzel bir gün geçirdim burada sayenizde. İnşallah bunun devamı gelir.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
E, hobi atölyeme bekliyorum. Orada ne güzel resimler yapıyorum, görürsünüz.
Biz de evet şahit oluruz inşallah. Geliriz. Evet, buyurun efendim şöyle.
Şöyle takdim edeyim Selahattin Bey.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu güzel gecede bizi onurlandıran bir diğer değerli sanatçı konuğumuz Burak Bozdağ da aramızdaydı. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Güzel gecenin sonuna geldik. Lansmanımıza katıldınız. Size küçük bir sürprizimiz var. Onu takdim edecek. Şimdi yönetim kurulu başkanımız birkaç cümle alalım.
Vallahi teşekkür ederim. Bu akşam iş bitsin veya gün bitsin istemedik ama maalesef e, günün sonuna geldik. İnşallah yeni etkinliklerinizde, yeni lansmanlarınızda da davet ederseniz koşa koşa, yürüyerek değil koşa koşa geleceğiz. E, her şey çok güzeldi. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm BİESAA Group ailesine de saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Fotoğraf.